Sevgili dostlar merhaba. Bu akşam organik sohbetlerde domates bitkisindeki yaprak kıvrıklıklarının ne anlama geldiğini, size neler söylemeye çalıştığını anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi vazgeçilmezidir bahçemizin domates bitkisi ve eğer domates ektiyseniz bir sürü sorunlara karşılaşacaksınız demektir. Bundan birisi de zaman zaman bitkide yaprak kıvrılmaları görürsünüz. Bunlar ne anlama gelir, size ne anlatır? Kısaca bahsedeyim. Eğer normal bitkinin tüm yapraklarında içe doğru, yani yaprağın ayasına doğru bir kıvrıklık gördüyseniz bu yüksek sıcaklıktan, susuzluktan kaynaklanan ve bitkinizi öldürmeyecek bir belirtidir. Bunlar çevre sorunlarına bir tepki göstermiştir. Domates onun belirtileridir. Çok fazla güneşe maruz kalmıştır. Çok yüksek sıcaklıklara maruz kalmıştır. Çok fazla rüzgara veya susuzluğa maruz kaldığı zaman yaprakları kendini korumak için, yaprak yüzeyini daraltmak için kıvırır. Muhtemelen bu çevre sorunları, yani sıcaklık düştüğünde, suya kavuştuğunda, o yakıcı rüzgarlardan kurtulduğunda bitkiniz normale dönecektir. Endişe etmeye mahal yoktur. Yaprakların aşağı doğru kıvrılması, çok fazla su almıştır domates. Çok fazla sudan bitkiyi korumak için bitki köklerini büzüştürür. Topraktaki o fazla su kaybolana kadar da su alımını durdurur. Dolayısıyla kendini bir nevi susuzluğa mahkum eder. Toprakta su çok fazla olduğu zaman ve bu çok uzun sürdüğü zaman bitki kök çürüklüğü yapar. Kök çürüklüğü de bitkiyi öldürür. O nedenle fazla suyu e, tahliye edebilmek için drenaj kanalları vesaire hazırlamak gerekli. Bir de çok aşırı sulamadan kaçınılmalı. Domates düzenli suyu sever. Bir rutinde dört günde bir veriyorsanız dört günde biri bozmamaya gayret edin. Beş günde bir veriyorsanız beş günde biri bozmamaya gayret edin. Çok fazla su toprakta biriktiği zaman bitki kök çürüklüğüne neden olur. Bu da bitkiyi öldürür. Bunu unutmayın. Bitkideki alt yaprakların kıvrılması ise toprakta belli mineralin, besin maddelerinin eksikliğine işaret eder. Yani alt taraftaki yapraklarda kıvrılma görürsünüz. Bu toprakta bir şeyler eksik demektir.
İstediği her elementi, her besin maddesini domates bulamıyor demektir. Bu nedenle de dibine ya kompoze gübrelerden besin elementi takviyesiyle bu durumu çözebilirsiniz. Taze kompost çok iyi olur. Hayvan gübresi çok iyi olur. Toprağı beslediğinizde domates ihtiyaç duyduğu besin maddelerini bulduğunda bu yapraklardaki kıvrıklıklar düzelecektir. Asıl tehlikeli olan üstteki yaprakların kıvrılması ve bitkinin gövdesinin incelerek böyle tel gibi büyümesi. İşte bu virüs domates tepe kıvırcıklık virüsü olarak adlandırılır. Domates tepe kıvırcık virüsü böcekler tarafından yapraklar ısırılarak e, bulaştırılır bitkiye. Yanındaki bitkiye bu bitkiden hastalık bulaşmaz. Sadece o böcekler bulaştırır. O nedenle söküp atmanıza gerek yok ama e, çok da fazla verim alamazsınız bu hasta bitkiden. E, öldürmez ama süründürür. E, meyve bağlamışsa meyveler tam olgunluğa ulaşabilir. Ancak küçük olur, büzük olur. İşte bu tepe virüsünün e, tedavisi yoktur. Bu diğer kıvrıklıklar gibi tedavi olmaz. Bu kıvrıklıkların size ne anlam ifade ettiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım bunu bahçede gördüğünüzde de uygularsınız ve beni yad edersiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir başka organik sohbetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.